Muallim Hüsrani Farabi'ye göre ilimler beşe ayrılır. Bunlar dil ilmi, mantık, matematik ilmi, felsefi ilimler ve medeni ilimler.
Niye yüzünüz asık efendim? Kim kızdırdı sizi? Yoksa sabah mürekkebi döktüm diye bana mı kızarsınız?
Sarf,
Olur mu hiç? Niye sana kızayım? Hem sana bir sır vereyim lakin aramızda kalsın.
mantık ilimleri ise kıyas, cedel ve ispat.
Ben de çocukken çok divit kırdım, mürekkep döktüm. Lakin bugün yazdıklarım şifalı cümleler olup kağıtlara dökülür oldu. Marifet hatalardan ders çıkarmaktır.
Geometri, astronomi,
O vakit okuduklarınız mı üzer sizi?
İşte şimdi doğru bildin.
Ama kitaplar mutluluk vermez mi?
Felsefi ilimler fizik ve metafizik diye ikiye ayrılır.
Her yazılan kitap şifalı değildir.
Meteoroloji,
Bizim bir işimiz de şifalı ve zehirli kitapları birbirinden ayırt etmektir.
O vakit okumayın. Zehir size de bulaşmasın.
Tasa etmeyesin. Önce zehri tanıyalım ki şifasını bulabilelim. Her şey zıttıyla kaimdir. Nasıl ki gündüzü tanımak için geceye ihtiyaç varsa, doğru olanı yazabilmek için yanlış olanı bilmek gerek. Bak bu meseleyi sana bir misalle izah edeyim. Bir kese dolusu altın olduğunu düşünelim. Lakin bu altınların arasında
Farabi, medeni ilimlerde ise beşinci
sahte altınlar da var.
fıkıh ve kelam
Bu vaziyette kesedeki altınların sahtesiyle gerçeğini ayırt etmek için kime ihtiyaç vardır?
Sarrafa.
Heh, işte altınların sahtesiyle gerçeğini ayırt etmek için nasıl sarraf olmak icap ederse, yanlışa giden ile hakikate giden yolu ayırt etmek için de ilim sahibi olmak icap eder.
Bana da öğretin efendim. Ben de sizin gibi olayım.
Sabret, müderris efendi. İlim sahibi olmak için insanın evvela kendini bilmesi gerek. Kendini bilmeyen kişi dağlar kadar kitap okusa zerre kadar fayda etmez. Şimdi evvela sen de burada pişip kendini tanıyacaksın. Hangi ilme meylin olduğunu anlayacaksın. Sonra o ilmin yolunun kapıları sana ardına kadar açılacaktır.